Bir coşku var içimde bugün. Kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerlere özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim hafif bir rüzgar gibi.
Takvimler bin dokuz yüz elli dördün otuz bir Aralık'ını gösteriyordu. Sivas'ın Şarkışla'ya bağlı Elmalı köyünde Yazıcıoğlu ailesinin üçüncü çocuğu dünyaya geldi. İyilik eden, güzel işler yapan biri olsun istediler. Adını Muhsin koydular. O çocuk daha yirmili yaşlarında Ülkücü hareketin liderleri arasına girecekti. Muhsin Yazıcıoğlu bin dokuz yüz yetmiş ikide üniversite için Ankara'ya geldi. Ülkede, üniversitelerde hareketliydi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde önce Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı oldu. Ardından Genel Başkanlık koltuğuna oturdu. Aynı yıl Ülkücü Gençlik Derneği'ni kurdu. M H P'de de görev aldı. Genel Başkan Müşavirliği yaptı. on iki Eylül darbesi onu da cezaevine koydu. yedi buçuk yıl Mamak cezaevinde kaldı. Bunun tam beş buçuk yılı hücrede geçti. bin dokuz yüz seksen yedide cezaevinden çıktı. Yoluna devam etti. Milliyetçi Çalışma Partisi'nde Genel Sekreter Yardımcılığı yaptı. bin dokuz yüz doksan birde Sivas'tan milletvekili seçildi. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan üçte Büyük Birlik Partisi'ni kurdu. Muhsin Yazıcıoğlu hep vesayete karşı siyasetin yanındaydı. Bunu yirmi sekiz Şubat sürecinde de gösterdi. Refah Yolu hükümetinin yanında yer aldı.
sekiz milletvekilimizle bu beyanımızın arkasındayız.
Muhsin Yazıcıoğlu birçok kez ölümle burun buruna geldi. Atlattığı bir trafik kazasından sonra söylediği şu sözler hafızalara kazındı.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur.
Ama o kara gün geldi çattı. yirmi beş Mart iki bin dokuzda Yazıcıoğlu seçim çalışmaları kapsamında Kahramanmaraş'tan helikopterle Yozgat'a gidiyordu.
Ben şu anda e, helikopterdeyim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Bütün değerli hemşehrilerimi buradan helikopterden sevgiyle selamlıyorum.
Helikopter düştü. Enkaza ancak üç gün sonra Kanlıçukur mevkiinde ulaşıldı. Helikopterdeki beş kişinin yanı sıra Muhsin Yazıcıoğlu da hayatını kaybetmişti. Henüz elli beş yaşındaydı.
Durun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum.